Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3 renk devam et.
Arkadaşlar bugün yine yanımda Nisa var. Bugün sizlerle birlikte 3 marker,
3 marker boyama yapacağız.
evet, challenge yapacağız. Şimdi ilk baş oyunu göstereyim. Ben bunu boyayacağım.
Ben de bunu boyayacağım. Şeytan.
Arkasında benim boyadığım şeyler var. Ama boş ver. Ben bunu boyayacağım. Nisa işte bunu boyayacak. Aslında şeytan olduğu için çok istemedi ama beğenmiş. Şimdi burada kuru kalemlerimiz var. Burada keçeli kalemlerimiz var.
Burada da pastel boyamız var.
Pastel boyalarımız var. Bunlardan her birinden bir tane seçeceğiz. Artık şansımıza ne gelirse onu boyayacağız. Şeytana ama en çok kırmızıyla siyah yakışıyor.
Kırmızı. Evet, kırmızı, siyah. Başka ne gelirse katacağım artık.
Aynen, mecbursun. Bu arada arkadaşlar yine Nisa ile çekiyorum. Çok istedi çünkü bir tane daha çekmemizi. Ben de kıramadım onu. Bu arada önceki videodan kalma peluşlarımız var. Hatta şu anda onun üstünde oturuyor Nisa. Boyu uzun gözüksün diye.
Bakın.
Aynen.
Bak arkadaşlar, düşersem pardon. <laughs> Olmadı.
Şimdi ilk baş Nisa çeksin. Şimdi gözünü kapat.
Kapatıyorum.
Açmak asla yok. Hayır, ben kapatacağım. Bana ne, sen bakarsın. Yeşil çıktı. Bu arada uçları yoksa kusura bakma, artık bastırarak yapacaksın.
Evet. Yeşil ben nereye yapsam?
Uç vardı bekle.
Bunu. Ha tamam.
Kalem tıraş varmış. Şimdi ise ben seçiyorum. Ben zaten bakmam.
Bakalım ne alacak?
Ben şöyle bir şey aldım. Ben turuncu aldım. Tamam, güzel. Şimdi keçeli kalemlerden seçelim. Ver ver, ben açayım. Al bakalım. Şöyle. Şimdi ise bunlardan seçiyoruz. İlk baş.
Ben.
Tamam sen.
Kırmızı istiyorum. Neyse saçı boya.
Bir şey diyeceğim ama burada da herhalde kırmızı renk yok.
Saçı gri.
Pardon, varmış. Şimdi ne sıra ben seçiyorum bunlardan.
Bakın ne seçiyor.
İnşallah kırmızı olur.
<laughs> Kahverengi seçtim ama olsun, saçlarını boyayabilirim.
Gri gri.
Şöyle.
Ben de griyi şeylerle saçımla boyayabilirim.
Şunları boyayalım.
Evet, bunları ve bunu da.
Şimdi ise pastel boyalarda. Pastel boyalarım birazcık kırık falan filan. Sadece mor kırık. Diğerleri normal.
İnşallah kırmızı çıkar, dua ettim.
<laughs> Nisa tamam. Umarım çıkar. Ay Nisoş ya. Şu anda çocuk çok üzüldü. <laughs> Kırmızı ben. Ama belki de şeytanın şeyleri siyah da olur. Bir şey olmaz ki. Çocuk öldü. Neyse sakın yere düşme bu arada, yüzün gözükür. Düşme. <laughs> Nisa tamam. Bu şeytanın şeylerini de bununla boyayabilirsin bence. Ben bilmem vallahi. Kırmızı boynuzu mu olur, şey boynuzu mu olur.
Bir de arkadaşlar şu an ben buna oturuyorum.
Yüzün gözükecek.
Böyle şeye oturuyorum, düşebiliyorum.
Şimdi ben seçiyorum. Bana kırmızı çıktı. <laughs>
Aa!
Bana kahverengi çıktı, turuncu çıktı, bir de kırmızı çıktı. Nisa ise gri çıktı. Yeşil çıktı, bir de siyah çıktı.
Bana en kötü olanlar ya.
Hakikaten ama güzel çıktı.
Kötü çıktı.
Bak bununla ayakkabısını boyayabilirsin.
Hiç renk gerçek.
Bununla saçını ve lastiğini şöyle. Buna da şunlarını ve kıyafetini bence boyayabilirsin ve çok güzel bir şey yapabilirsin.
5 renk istemiştim ama senden.
5 renk.
Evet.
Evet aslında 5 renk yapacaktık ama 3 tane boya kalemi olduğu için. İstersen 3 tane daha seçelim bunlardan, 6 renk olsun.
Evet.
İster misin?
Tamam isterim. 6 renk yapacağız.
Tamam, şimdi tekrardan kuru kalemlerden seç bakalım. 6 renk aslında şey oluyor ama neyse artık Nisa istiyorsa olsun. Siyah çıkmıştı. Ama artık yapacak bir şey yok. <laughs>
Arkadaşlar 2 tane siyah çıktı ya.
Seninki 5 renk oluyor. İşte istediğin oluyor.
Bir şey.
Ne güzel 5 renk.
Evet daha var. Neyse şunda kırmızı var mı?
Var bunda. Şimdi ise sıra ben çekeyim.
Pastel boyayı da almadım ama.
Bana mavi çıktı. Bir dakika ben ucunu çabuk açayım.
Evet arkadaşlar şu an yorumlara yazarsanız biz ikimiz kardeşiz.
Yani kardeş gibiyiz.
Evet. Küçüklüğümüzde arkadaş olmuştuk. 1, 3 ya da arkadaş mı olmuştuk?
Bunu bundan önceki videoda söyledim.
Evet de kaç yaşında olduğumuzu söyledim. Ya kırmızı gitti değil mi?
Evet, kırmızı bende. Ama belki şundan kırmızı çıkar. Hadi seç. Belki de kırmızıya yakın turuncu çıkar. Turuncuyla siyah karıştırınca da kırmızı olur belki.
O zaman turuncuyu bulacağım. Ya
Bana ne? Bakıyorsun. Bakma sakın. Al seç burada.
nerede?
Pembe çıktı.
Neyse, kırmızıya yakın.
Aynen hakikaten. Yapmaya çalışırsak siyahla pembeyi yaparız. Belki şey olabilir. Ha, şimdi sıra bende.
Siyahları pembeye karıştırınca kaç renk oluyor? Aa bak, buna boyayabilirim ve yarın buraya boyayıp siyahı yapabilirim.
Bir dakika. Bir dakika Nisoş. Deneyeyim mi?
Ve
Karıştırınca ne oluyor diye. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Ten rengi gibi bir şey oluyor.
aa neyse, aklımda var.
Tamam. Sen istediğin gibi yap. Şimdi sıra bende. Ben de şöyle karıştırıyorum ki yerlerini bilmiyorum. Şu an kırık bir şey çıktı. Mor çıktı. <laughs> Kırık çıktı. Şu yarısı da şu. Tamam, şimdi ise bana mor çıktı. Şimdi ise sonra şu keçeli kalemlerden de seçiyoruz.
Hı.
Arkadaşlar bu arada
İnşallah kırmızı çıksın artık ya.
bu kanalda çok emeğim var ama abonemiz çok az. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Gerçekten bunu
Bundan önceki videoya aşırı çok uğraştık.
ister misiniz? Evet.
Yaz, kes, hazırla derken 2 saat geçmiş zaten.
Evet. Zaten bütün peluş oyuncakları her taraf dağınık, hiç bulamıyoruz.
<laughs> Dağınık değil.
Oyuncak şu tarafta, bu taraf, bu tarafta.
Neyse tamam. Şimdi sıra sende. Keçeli kalem. Hadi kırmızını seçmeyi istiyorum. Bak kırmızı üçüncü de, üçüncü de. 1, 2. Ha, ikinciyi seçtin. Şu anda Nisa çok kopya verdim. Nisa elimdeydi az önce. Evet evet. <laughs> Çok kopya verdim ama neyse. Şimdi sıra bende. Ama çok istiyordu kırmızıyı. Ne yapabilirim? Ben şunu istiyorum. <laughs> Siyah geldi. Bana da kahverengi de siyah geldi. Ne olmuş ya? Ne? Şimdi bence boyamaya başlayalım.
Evet. 1, 2, 3, 4.
Boyamamız ama uzun sürer. O yüzden burada da video durdurma özelliği maalesef yok YouTube'da.
O zaman
O yüzden bu videonun ikinci bölümü geldiğinde boyadığımızı gösteririz.
evet.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.